Selamlar herkese. Eğer Tayland'a geldiyseniz ve burada herhangi bir konsolosluk işlemi yaptırmanız gerekiyorsa, belki pasaportunuzu kaybettiniz veya herhangi başka bir işlem fark etmez. Bu işlemleri yaptırmak istediğiniz zaman gelmek istediğiniz yer burası. Bu arkamda görmüş olduğunuz Tower bir, ee, sizin gelmeniz gereken yer. Buranın on altıncı katında Türkiye Konsolosluğu var ve kesinlikle her şey için size çok yardımcı oluyorlar. Ee, benim burada vize uzatma işlemlerim için bana gerçekten çok yardımcı oldular. Her adımda yapılması gerekenleri anlattılar sağ olsunlar. Çok da güzel bir yerde. Öyle kol-, ulaşımı çok kolay. Ee, bu, e, tren istasyonlarına, bu B T S istasyonlarına ve benzeri yerlere çok yakın. Tam böyle merkezi bir yerde, çok da güzel, güzel bir yere konumlandırılmış. O yüzden de gelmeniz gereken yer tam olarak burası. Adresini ve binanın tam ismini videoya bırakıyor olacağım.